Arkadaşlar merhaba. Kısmet olursa bu dersimizde bir Rika belge okuyacağız. Belgemiz bu. Özeti Diyarbakır Voyvodalığı mukataatından sabık Voyvoda Hurşit Süleyman tarafından diye başlıyor. Belgemizin yeri burada. Şeyi kodu. Yer numarası da bu arkadaşlar. Belgemiz şu. Onu da göstermiş olalım ve hemen bence vakit geçirmeden başlayalım. Evet. Görüldüğü gibi berveçhi berveçhi malikane iştiraken, yani ortaklık olarak mutasarrıf olduğum Diyarbakır ya da Diyarbakır. Demek ki neymiş? Berveçhi malikane iştiraken mutasarrıf olduğum Diyarbakır. Güzel. Devam edelim. Diyarbakır Voyvodalığı mukataasının bundan aktem iki yüz on senesi, herhalde şurası iki yüz on, bakalım senesi mi? iki yüz on senesi, evet. Peki ne? iki yüz on senesi, on senesi yedi vahitten, yani bir elden zaptı ba emri ali uhde-i, bir tamlama yaptık. Başa, bakalım aşağıda ne yazıyor? Ba emri ali uhde-i sene-i merkumeymiş, evet. Merkumeye mahsup envali miriyeden, yani miri maldan, sene-i merkumeye mahsup envali miriyeden sekiz bin üç yüz kuruş bakaya kalıp meblağı, şurayı kaldıralım, evet. Meblağı mezburun, meblağı mezburun tahsili babında hususu ahere memuren, memur olarak yani.
El yevm ol tarafta, el yevm ol tarafta ikamet üzere olan dergâh-ı âli, ikamet üzere olan dergâh-ı âli. Dergâh-ı âli ne? Gediklülerinden İbrahim Ağa mübaşeretiyle, onun eliyle, onun e, işi yüklenmesiyle emr, emr şurada, emri Celilüşşan sadır olmuş idi. Demek ki emri Celilüşşan sadır olmuş. Bakalım başka ne olmuş? Sadır olmuş idi. Bekayayı mezkure, bekayayı mezkure bu ana değin tahsil olunmayıp ukde-i tehirde, evet, ukde-i tehirde, gecikmede yani, idüğü, muhtaç idüğü, malumu devletleri buyruldukta, demek ki neymiş? Bu ana değin tahsil olunmayıp ukde-i tehirde istihsali südde-i ulyadan tacil ve tekit buyrulmaya muhtaç idüğü malumu devletleri buyruldukta, malumu devletleri buyruldukta meblağı mezburun kesan-ı merkume zimmetlerinden, meblağı mezburun kesan-ı merkume zimmetlerinden. Bu arkadaşlar ibare çok hoş bir ibare. Ala eyyi hal, yani her ne şekilde olursa olsun, çok güzel bir ibare arkadaşlar. Ben bu ibareyi çok seviyorum. Ala, ala eyyi hal. Her nasıl olursa olsun arkadaşlar. Ala eyyi hal serian, serian ve ac- ve acilen. Serian ve acilen bila kusur tahsili için, bila kusur tahsili için. Arkadaşlar ben bunu bir türlü çözemedim. Amet mi, Amit mi? Arasında bir fark var mı? Lütfen buna bir yorum yapalım. Amet ya da Amit kazı, kadısı ve Diyarbakır mütesellimi ve voyvodası ve mübaşiri Muma Ahmet Kadısı ve Diyarbakır mütesellimi ve voyvodası ve mübaşiri muma mübaşiri muma ileyhe hitaben isticali havi isticali havi ve mübaşiri muma ileyhe hitaben isticali havi, yani acele edilmesini içeren bir şey yazmışlardır muhtemelen. Evet, burada gösteriyor. Ekit ve şedid bir kıta emr i şerifi alişan iğta. Demek ki mübaşir muma ileyhe ne yazmışlar? Ekit ve şedid bir kıta emri şerifi alişan ne olmuş? İğta ve ihsan buyrulmak babında emru ferman kimin? Benim değil tabi. Emru ferman devletlü, inayetlü, demek neymiş? Devletlü, inayetlü, efendim sultanım hazretlerinindir diyerek güzel bir e, rika nesih karışımı hoş bir yazı okumuş olduk arkadaşlar. Ee, İnşallah bir sonraki derste buluşmak, görüşmek dileğiyle. Tabii lütfen kanalımıza e, abone olmayı da unutmayın, ihmal etmeyin. Gördüğünüz gibi belgeyi de buradan aldığımızı tekrar gösterelim. Ali Emiri Sultan Selim üçüncü Han yer bilgisi de bu. Belgeyi de buradan aldık diyerek dersimizi noktalıyoruz. Bir sonraki derste buluşmak, görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.